Teşekkürler. En güzel yere biz geçiyoruz. Almina ortalardan bir yere geçelim.
Burası daha iyi ya.
En önde olabilir aslında.
Anne en önde kafanı kaldırır izlersin. Bak burada daha net görüyorsun.
Gerçekten mi?
İzleyemezsin. Bak sinemalarda da tiyatrolarda da en iyi yer buralar.
Bir şey diyeyim mi Almina? Tam aksine önde çok rahat oluyor.
Konserlerde de.
Öndeyken tek kişiye odaklanabiliyorsun. Buradayken tüm sahneyi görüyorsun ama.
Evet anne, burası çok...
Neyse burada oturalım, boş ver.
Bana bıraksanız ben şurada bir yerde izlerdim.
Sen git o zaman en öne.
Ben niye gidiyorum? Allah'ım yarabbim, hep birlikte gidecektik ya. Biz niye Almina için burada oturuyoruz yine? Sen niye bugün yine tekrardan şey oldun? Çoban oldun, bir sürü oldu. Ne oluyor? Sen beni kıskanıyorsun değil mi? Önde oturacaktım diye sen getirdin beni buraya zorla oturttun.
Git otur, git otur.
Kıskanıyorsun değil mi? İtiraf et artık. İtiraf et
Kavga et.
Git otur.
sen de kurtul bende.
Hayır, arabada kavga, tiyatroda kavga.
Ya niye benimle sürekli tartışıyorsun?
Susun.
Kıskanıyorsun sen beni.
Git otur.
Sen git otur.
Bak benimle inatlaşan sensin. Ben sana bir şey demiyorum.
Yo, ben oturuyorum. Beni niye yerimden kaldırıyorsun şimdi?
Önde oturmak istiyorsan git önde otur.
Öyle bir şey söylemedim.
Susun.
Bence öyle bir şey söylemedim. Bak şimdi. Dikkatimiz orada değil bak.
Bakın o yüzden insanlar üste geçiyor ki kafa görmesinler diye.
Ay, iki tane koltuk boş. Ha, geçebilirsiniz.
Burada iki tane. Sinemaya da gittim ama en öne geçtiğim zaman benim boynum böyle kalıyor. Üstelik çok yakında.
Senin boyun kısaysa ben ne yapabilirim? Benim boyum uzun, <laughs> rahat izliyorum.
Üstelik çok yakında olduğu için direkt tüm filme ya da tüm senaryoya değil, sadece tek bir kişiye falan odaklanabiliyorum. Tek bir şeye odaklanabiliyorum.
Odak problemin var demek ki.
Odak problemi değil, yakın ya hani. Bak elime bak. Tamam sen etrafı göremezsin. Niye yakın?
Görüyorum. Benim her yerde gözüm var. Arkada bile gözüm var. Rahat <laughs> görüyorum.
Teyze git. Git en öne.
Niye gidecekmişim? Oturduğum yerden niye kaldırmaya çalışıyorsun şimdi?
İnsanlara neden rahatsızlık veriyoruz şu an biz tartışarak?
Evet, bence de susun.
Sen niye insanları rahatsız ediyorsun? Susar mısın artık?
Anne gelir misin? Anne gerideyim ben.
Ha, biz niye köşede? Bence eski yer daha güzel. Burayı değil mi?
İyi değil. Gel insanın şeyine gel.
Kızım orası en köşe.
Anne.
İzleyin filminizi. Bir de o sizin için program ayarlayayım ben.
Yalnız bu film değil, tiyatro.
Program dedim.
İzleyin filminizi dedin önce. Kayıtlar duruyor elimde, kanıt da var.
Hayır, insanlar o kadar güzel oturuyorlar ki biz niye yerimizde duramıyoruz?
Yok, siz sorumlusunuz. Sorun size.
Bugün Almina niye bu kadar gergin? İyi mi?
Ben gergin değilim.
Almina solundan mı kalktı? Kötü rüya mı gördü?
Beni ben dedim ki arkalara geçelim, rahat izleyelim.
Biz mi oturttuk sen mi bir
Teyzem dedi ki
Ben
tane?
indikçe inelim, indikçe inelim, en öne geçelim.
ben en öne geçelim dedim.
Anneciğim biz seni takip ettik aşkım benim. İyi misin?
Anne, siz beni takip etmediniz. Ben dedim ki orta üstlere geçelim, rahat izlenir.
Aşkım izleyeceğiz.
Siz geldiniz dediniz ki en öne geçelim.
Neden böyle yapıyorsun? Her şekilde göreceğiz ki biz.
Beni siz indirdiniz buraya.
Sakin ol anneciğim. Her şekilde izleyeceğiz. Emin ol.
İzleyin anne, tamam.
İzleyeceğiz bir tane. Niye öyle yapıyorsun aşkım?
Sabahtandır bana söyleniyorsunuz. Kafa var, kafa görüyoruz.
Olur mu? Ben sana hiç söylenmiyor mu? Ne kurban olsun?
Almina ben video için yapıyorum aşkım. Gerçekten yapmıyorum.
Gerçekten yapmıyor. Bir tane burası video aşkım.
Vallahi gerçekten yapmıyorum. Daha az önce dedim sana.
Bana bak. Burası gayet iyi.
Anne ben bebek miyim? Niye beni sakinleştirmeye çalışıyorsunuz hepiniz? Tamam ben sakinim, film izleyeceğiz. Yeter.
Elimdeki şeyin her ne kadar ne olduğunu bilmesem de paçavradır herhalde. Eh. Hayat ne kadar tuhaf. Joe neredesin Joe? Bir noktadan ibaret sanki. Benim bugün mutlu olmam gerekiyor. Benim... Mektup mu? Bilir kimin paçavrası bu? Kim bilir kimin? Kim bilir kimin? Saçma zırvalılardan bir şey. Ben ne gün girdiğime, ne zaman eve girsem kapının önünde dikilmiş. Hayır, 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 böyle bir şey yaşanmadı. Hayır, hayır. Hepsi kötü bir şaka. Tamamen kötü bir şaka. Hayır, inanmayacağım, inanmayacağım, inanamam, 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 inanamam. Bir şaka. Ben. Oğlum, oğlum, oğlum. Elinize sağlık. Sürçülisan ettiysem affola. Benden de size kucak dolusu alkışlar o zaman.